Yapısını biliyor. Mesela demir atomu geliyor. Vücut hiçbir teknik alette tespit edemezsin. Tek tek atomları yakalıyor vücut. Demir atomunu.
Maşallah.
Hücre tanıyor demiri.
Evet.
İhtiyacı kadarını alıyor. Fazla olduğunda vücuda emir veriliyor, almıyor.
Evet. Maşallah.
Mesela bakır. Bize bir yiyecek verse biz onun içine bakır atomunu bulabilir miyiz? Ama hücre buluyor. Diyor ki bak ben orada bir tane bakır atom bak bakırın atomu.
Maşallah.
Bu görünmüyor. Elektron mikroskopta da göremiyorsun. Ama hücre görüyor. Bak elektron mikroskopun göremediğini hücre görüyor. Bak burada diyor bakır atomu var, ben bunu alıyorum diyor. Nereye götürüyorsun diyorsun? İlgili yer belli diyor. Vücutta bununla ilgilenen kısım belli. Alıp oraya götürüyor. Alıp oraya götürüyor. Sana diyor bakır atomunu getirdim, al buyur kullan diyor. O da alıyor ilgili yere proteinle beraber bağlayıp bakırı yapıştırıyor, kullanmaya başlıyor. Bu teknoloji uzay teknolojisi desen bile değil. Yani akıl hayal alacak gibi değil.
Maşallah hocam.
Manezyum alıyorsun yemek için bir şey mesela. Pardon, hamburger onu dediğini diyelim. Manezyumu ayırıyor. İhtiyacı kadar, ne kadarsa. Kaslara, kemiklere, nerelere ihtiyaç varsa her yere dağıtıyor. Göze götürüyor. Mesela göz benim ihtiyacım yok diyor.
Maşallah.
Beyine götürüyor, benim de ihtiyacım yok diyor. Beyine ama fosforu götürdüm mü? Beyin diyor ki bir dakika diyor, fosforu alayım diyor. Benim ona ihtiyacım var diyor. Bak demiri almıyor beyin.
Maşallah.
Manezyum almıyor, kalsiyum almıyor. Neyi alıyor? Fosfor alıyor. Ben diyor bu fosforu alayım diyor. Kemiğe gidiyor, kemik hemen alayım diyor fosforu. Bütün gıdalar fosfor bak tek tek atom atom seçiyor ya. Kobaltı biliyor vücut, manganı biliyor ya.